Merhaba. İlişkinizde zor bir dönemden mi geçiyorsunuz? Öncelikle şunu söyleyeyim, bu tamamen normal. Her ilişkinin inişleri ve çıkışları vardır. Ama onları gerçekten seviyorsanız, samimiyetlerine inanıyorsanız ve kendinizi onlarla bir ömür geçirdiğinizi görüyorsanız, işler zorlaştığında hemen pes etmeyin. Bir düşünün. Öfke gelir gözler kızarır. Öfke gider yüz kızarır. Eski bir söz ama ne kadar doğru. Anın sıcağında aslında istemediğimiz şeyleri söyler ve yaparız. Ama sonra pişman oluruz. Buradaki anahtar kelime sebat. İlişkiler her zaman kolay değildir ama mücadele etmeye değerler. Soruna odaklanmak yerine sevdiğiniz kişiye odaklanın. Onlara ilk başta neden aşık olduğunuzu hatırlayın. İletişim çok önemli. Partnerinizle konuşun. Duygularınızı dürüstçe ifade edin ve onlarınkini dinleyin. Bazen tek gereken havayı temizlemek için içten bir sohbettir. Ve unutmayın, kimse mükemmel değildir. Hepimizin kusurları var. Onları kucaklayın. İlişkiniz üzerinde birlikte çalışın. Bir dahaki sefere kendinizi hararetli bir tartışmanın içinde bulduğunuzda derin bir nefes alın, bir adım geri çekilin. Ve sevginizin herhangi bir geçici çatışmadan daha değerli olduğunu unutmayın. Aşk, birlikte büyümektir. Birbirini anlamaktır ve asla birbirinden vazgeçmemektir. Güçlü kalın, bağlı kalın ve en önemlisi aşık kalın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu videoyu yararlı bulduysanız beğen butonuna basın ve daha fazla ilişki ipucu için abone olmayı unutmayın. Bir dahaki sefere kadar. Kendinize iyi bakın.